Selam olsun. Tabi'in, tebe-i tabi'in hazeratına, alimlere, velilere, şehitlere, sıddıklara, sadıklara, salihlere, sadat-ı kirama salatu selam olsun. Bütün peygamberlere aleyhimusselam, onların ardından giden nurdan kervan yolcularına salatu selam olsun. Nurdan yaratılmış o meleklere, o güzel varlıklara salatu selam olsun. Mümin cin kardeşlere selam olsun. Siz sevgili sayın, çok kıymetli canım seyircilerimize selam olsun. Ta Kafkaslara, Balkanlara, Avrupa'ya, Trakya'ya, Kıbrıs'a, tüm Anadolu'ya, Facebook, YouTube, Instagram, ibrahimhatipoğlu.com adreslerinden bizleri takip eden annelerim, abilerim, ablalarım, kızçelerim, filizlerim, fidanlarım, koç yiğitlerim, şahbazlarım, can evlatlarım, hepinize, hepinize, hepinize selam olsun. Rabbim iki cihanda saadet ikram buyursun. Amin. Amin, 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 amin. Allahu Teala muradımıza nail kılsın. Amin. Evet. Az önce teknik personel ölçüm yaptılar. Bir engel yok dediler. Fakat ve lakin işte gene kesiliyor. Anlamadık yani. Nedendir, niçindir? Tabii teknik personel bu işi çözecek. Fakat her şey olağan gözüküyor diyor. Fakat kardeşim, Cuma günü, Perşembe günü stabil olan ne oldu ki böyle oldu diyoruz. Bir şey anlamı da veremiyor. Gayet güzel diyor falan. Pekala, onunla uğraştık. Biraz geç başladık. Bugün rüyalarınızı madem yoralım, yorumlayalım. Mualla Erdoğan selamun aleyküm demiş. Aleyküm selam. Gece rüyamda gördüm, ne görmüş? Salatalık bahçesi gördüm. Hayırlı uğurlu olsun. Rüyada görülen bütün yeşillikler kalbi, yani iç rahatı, iç huzuruna işaret eder. Hayırlı mübarek olsun inşallah. Efendi babam, bu arada 99 depreminden beri bir gün önce rahmetli eşimin hizmetini siz yapmışsınız. Cenaze Orhan Gazi. Ha, inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Kim acaba?
99 depremden bir gün önce. Tabii 25 sene geçti. Ben yurt dışından yazıyorum. Kızım manda çocuğu olmadı. 5 senedir tüp bebekte yazdırmak istemiyor. Caiz değil diyor. Buna itibara gelebilir sizinle. Bizle irtibata geçsin. Tamam. Görüşelim. Bizi arasın. 552 250 74 00 numaralı telefonumuzda bizi arasın. Konuşalım inşallah. Yardımcı olalım. Babanıza da Allah rahmet eylesin inşallah. Allah razı olsun. Ruh içinde yatsınlar. Hepsi, bütün ölmüşlerimiz. Yalancı dünyadan konduk göçtük. Estağfurullah. Zambak anne teşekkür ediyorum. Allahu Teala güzel gönüllü siz insanların ömrüne gönlüne bereket nasip eylesin. İki cihanda aziz olun. Lütfeylesin Rabbim, kerem eylesin. Mahşer aklığı, amel paklığı, temizliği, ahlak güzelliği zaten var sizde maşallah. İki cihanda saadet ikram buyursun sevgili. Bakalım ne yazmışsınız? Evet, çekilmiş. Kamer Tekin anne selamünaleyküm demiş. Aleyküm selam. Evet. Allah nasip kısmet ederse ilk Kur'an sevkiyatlarımız başlıyor. Niyaz Derneği olarak Regaib Kandili'nde 1000, Miraç Kandili'nde 1000 olmak üzere 2000 Kur'an-ı Kerim'i şu an hazırladık. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Nasılsın kardeşim? Şu an canlı yayındayız.
Allah
Depomuzdaki 2000 Kur'an'ımızı inşallah Regaib Kandili'nde ve Miraç Kandili'nde efendim yerlerine ulaştırmak üzere harekete geçireceğiz. Efendim seyircilerimiz de size selam ediyorlar.
İnşallah.
Ellerinize sağlık.
Aleykümselam. Selam gönderiyoruz hocam.
Allah razı olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun kardeşim. Ne yapıyor? Bizim Kur'anlar çoğaldı mı? <laughs> Allah de.
Allah sağlıyor inşallah.
Evet. Çoğalsınlar. Çoğalsınlar kardeşim. Allah razı olsun inşallah. Van'dan başlayacağız inşallah. Van ilinden başlayacağız. Senin memleket neresi İbrahim?
İnşallah. Siirt hocam.
Siirt.
Evet.
Siirt çok zengin. Siirt kabul etmiyor. Sen ama Siirt'e de gönderelim bu sefer. Sen bir bağlantı kur.
Tamam inşallah hocam, elimizden geldiği
Allah'a emanet kardeşim. Selamünaleyküm.
Allah hayırlı yayınlar, iyi günler.
Allah'a emanet. Kolay gelsin.
Evet, Kur'ancı kardeşimiz, görüştük, konuştuk, zaten biliyor. Efendim, Kur'an-ı Kerimlerimiz hazır. Derneğimize hediye ettiğiniz her bir liranın hesabını elhamdülillah alın aklıyla veriyoruz. Hamdolsun hiçbir sıkıntımız yoktur. Zaten dernek parası devlet parasıdır. Her daim efendim teftiş olunuyoruz. Elhamdülillah. Alındı, belgesini gönderiyorlar. Allah razı olsun. Bir adet Kur'an-ı Kerim 300 lira olarak siz kardeşlerimize sunuyoruz. 300 lira ve inşallah bu şekilde hizmetimiz devam ediyor. Nasip olursa Berat Kandili'nde. Berat Kandili hangi gün? Berat Kandili 2 Şubat 2026 Pazartesi. 2 Şubat 2026 Pazartesi günü akşam inşallah Berat, Berat demek hocam, cehennemden Berat adı üstünde Berat gecesi Kur'an-ı Kerim'de Duhan suresinde anlatılır. Berat gecesinde de yemek vereceğiz. İftar yemeği. Çeşitli dergahı alilerde iftar yemeği, oruçlu kardeşlerimize iftar yemeği vereceğiz inşallah. İftar yemeği siz kardeşlerimizin katılmasını bekliyoruz. İftar yemeği bir kişi 3, bakayım gerçi daha erken ama.
Alo, selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam Sedat'cığım, canlı yayındayız.
Evet hocam.
2 Şubat 2026 Pazartesi Berat Kandili.
Evet hocam, şimdiden mübarek olsun inşallah.
Allah mübarek eylesin. Rabbim beratını alan kullarından eylesin.
Amin inşallah cümlemize.
Tas kebap, çorba, pilav, tatlı, ayran.
Tamam hocam. Kaç kişilik istiyoruz?
Yani hesabımız 1000 kişi üstünden.
Tamam. Tamam, şimdiden onun ayarlamasını çizelim, yapalım. İnşallah alnımız akıyla vereceğiz.
Tabii ki de evelallah hiç şüphemiz yok. Bize de bir fiyat çalışması, seyircilerimiz keseyi ona göre ayarlasınlar.
<laughs> Ya hocam ne demek ya? Herkes elini taşın altına sokacak.
Koyuyor zaten. Bugüne kadar onlarca organizasyonumuz oldu elhamdülillah.
Evet, var. Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Alnımıza kadar çıktık yaptık onları. Yaparız hocam, hiç merak etmeyin.
Evvel Allah'ın izni keremi. İnşallah kardeşim yayından sonra arayacağım inşallah.
Tamam hocam. Tamam, tamam hocam. Allah'a emanet olun.
Bir fiyat çalışması yapalım. Çorba, tas kebap. Çorbaya ihtiyaç var mı aslında?
Yani ama sıcak yani kışa geldiği için var. Yaza gelseydi yoktu ama kışa geldiği için var.
Tamam. Çorba.
Sıcak sıcak böyle bir içilir yani.
Çorba. Et sote mi yapalım o zaman? Tas kebap değil de.
Et
İçin. Hazırlığınızı yapın işte. Allah nasip ederse 1000 kişilik bir efendim iftar projesi şimdi kurduk huzurunuzda. Berat Kandili. Berat Kandili oruçluların yiyeceği bir ikram sofrası inşallah kuracağız. Allah hayırlarınızı kabul eylesin. Amin, amin, amin. Allah bilir en doğrusunu ama öyle. İhsan Boztaş demiş. Selamünaleyküm, hayırlı yayınlar hocam. Zehra Sen Anne Facebook'ta selamünaleyküm hocam, hayırlı yayınlar demişler. Aleyküm selam. Biz de hayır diliyoruz Rabbimizden. Allah razı olsun. Evet, donma işi devam ediyor maşallah. Leyla abla kusura bakmayın. Beceremedik bugün. Yani aslında saat 11'e 10 kaladan beri test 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 yapıyorlar. Her şey normal diyorlar. Fakat işte onlar müdahale ettiklerinde iyiydi. Derece 25-29. Şimdi düştü gene 1.10'da 6'ya. Maalesef ciddi manada sıkıntı var. Yani bu sıkıntının şeyini çözemedik yani. Efendim abonemizi olmuşuz, paramızı ödüyoruz. Normal internetin 3 katı fiyat ödüyoruz biz şu an. Evet. Fakat ve lakin bu işe bir çözüm bulamadılar. Bence bu 4.5G'den 5G'ye geçişle alakalı süreçte bir yavaşlama oldu. Anladığım kadarıyla bir aktarım yapılıyor. Bununla alakalı bir şey yaşıyoruz. Mesela şu anda hız ölçerimiz normallerde 29-30 olması gerekirken 0.95 1 oldu şimdi. Ya 1.15 çok düşük. Bu yayın yok demek yani. Hakkınızı helal edin. Ben de bu hususta çok üzülüyorum. Nedenini anlamadım. Fakat böyle de tadı yok diyorsanız şey yapabiliriz.
Ses geliyorsa böyle devam ederiz. Sormak istediğiniz sorular varsa bu arada onları cevaplayabilirim. Efendim, rüya yorumlarınızı yazarsanız onları buradan cevaplayabilirim. Ya da Bursa, Hollanda, yarın ameliyat olacağım. Dua istiyorum sizden ve herkesten. <laughs> Evet. Kur'an-ı Azimuşşan'da bela kelimesi geçmekte. Bela. Belaen hasena. Sınav. Arapça karşılığı belanın, hani Allah haşa haşa haşa, Allah bela öyle değil. Bu bela Arapçadaki anlamıyla Türk bu ayet-i kerimeden de anlaşılacağı üzere Allahu Teala sınav diye bahsediyor. Sınav. Belanın karşılığı sınavdır. Efendim, bundan anlaşılıyor ki mesela sağlık kaybı ve bir ameliyat sınavdır. Ve naksim minel emvali vel enfus. Nefislerden ölümle eksiltme, hastalıkla sağlıktan eksiltme bir sınav. Belaen hasena. Tatlı sınav. Rabbul Alemin, Rabbimiz Celle Celaluhu Bursa Hollanda Nikli kardeşimize onun gibi ameliyat olacak ve şifa talep eden, hasta olan doktorların hastalık teşhisi koyduğu ya da bedeninde, ahvalinde efendim yorgunluk, bitkinlik hisseden kardeşlerimiz bir imtihan ve bu imtihanda sabırla yaşandığında, sabredildiğinde bu imtihandan ecir alacağımızın müjdesi bu. Allah mübarek eylesin inşallah. Rabbul Alemin ne muradınız varsa ihsan buyursun, geçmiş eylesin. Geçmiş eylesin. Yani ashab-ı kiramdan yaşanan birçok hadise var. Ashab-ı kiram efendilerimizde.
Evet. Ebu Talha çok uzun <laughs> çıktı. Çok uzun. Şuradan bakayım, çok uzun. Bunu anlatamam. Vaktimiz yetmez hem. İnternetimiz kopuk kopuk geldiği için de anlaşılmaz. Ama bu menkıbeyi Ebu Talha efendim menkıbesini inşallah size internetimizi düzelttiğimizde anlatacağız. Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Medine Mescidinde arkadaşlarıyla sohbet ederken Ebu Hureyre isimli sahabi Hazreti Peygamberimize yaklaştı ve kendisinin çok aç olduğunu ve açlıktan dermansız kaldığını söyledi. Açım dedi ya Resulallah. Çok açım ve dermanım, takatım kesildi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam da ona yakınlarından birisiyle kendi evine gönderdi. Eşlerine de haber gönderip onu doyurmalarını istedi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın hanımları da bu misafiri doyuracak bir şey bulamadılar. O kadar fakirliği tercih etmişler. Yokluk da var. Ebu Hureyre Efendimiz'i doyuracak bir şey bulamayan Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın eşleri durumu Peygamber Efendimiz'e ilettiler. Efendimiz Aleyhisselam cemaate döndü, dedi ki bu gece aranızda arkadaşınızı misafir edecek birisi yok mu? Kim onu misafir ederse Allah ona rahmet eylesin dedi. Medine-i Münevvere'nin yerlilerinden Ebu Talha derhal ayağa kalktı. Ben onu götürür, karnını doyurur. Bundan dolayı çok memnun oldu ve sevindi ama dedi ki ya eşim, devletli efendim, vallahi evimizde çocuklar için ayırdığım azıcık yemeğimizden başka bir şey yok dedi.
Ebu Talha Efendimiz eşine sen hemen çocukları erkenden uyut. Onlar bu gece yemek yemeden uyusunlar. Lambaları da söndür. Kandil yakma yani. Efendim düzeltir gibi yap, söndür. Bir olan, var olan bir yemeği, çocukların yiyeceği o yemeği misafire ikram edelim. Bu gece biz de aç yatalım dedi. Hanımefendi eşinin dediği gibi yaptı. Çocukları uyuttu, sofrayı hazırladı. Efendim kandili yakmadı. Kaşıkları da o gün tahta kaşıkları da koydular. Efendim Ebu Talha Efendimiz yemek yermiş gibi şapurdata şapurdata, höpürdete höpürdete sesler çıkarttı. Medineli Müslümanların ensar ahlakını ortaya koydu. Misafire Ebu Hureyre dedi ki niye kandil yakmıyorsunuz? Dedi ki bizde adet böyledir. Misafir rahat etsin diye yakmayız dedi. O arada Cebrail aleyhissalatü vesselam peygamberimize gelmiş ya. Peygamber Efendimiz aleyhisselam'a. Sabah namazını camiyi dolduran sahabe efendilerimize Peygamber Efendimiz döndü ve şöyle buyurdu. Yüce Allah bu gece bir erkekle bir kadın misafirlerine ikram ettikleri için onları çok beğendi. Yaptıklarını çok hoşnut oldu, hoş karşıladı ve şu ayeti kerimeyi indirdi. Haşr suresi 9. ayet. Bismillah. Kendileri zaruret ve ihtiyaç içinde